Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere Dell notebook'lardaki şu ekranda da görmüş olduğunuz gibi bir hata mevcut. Nedir bu hata? L E D'lerimiz var. Uyarı L E D'lerimiz Dell Vostro bilgisayarlarda. iki kere sarı, üç kere beyaz ışık yanıyor. L E D'lerden iki sarı, üç kere beyaz yanıyor. Klavyemizin ışığı ve büyük harf ışığı yanık halde bekliyor. Ekranda görüntü yok. Bakın iki sarı, üç, üç kere de beyaz ışık yanıp sönüyor. Klavye yanıp sönüyor. Klavye yanık ve görüntü yok. Peki çözüm. Arkadaşlar çözümü çok basit. Cihazımızın kapağını açıyoruz. Bu RAM yuvalarındaki mevcut RAM'leri çıkartacaksınız. Ben kapak açma yerini hızlı geçtim. Kapağımızı açtık. Şöyle RAM'lerimizi dikkatli bir şekilde yerinden çıkartıyoruz. İki tane RAM var bu cihazda. Yine aynı RAM'leri yerini değiştirerek sağdakini sola, soldakini sağa takabilirsiniz. Veya tek RAM'iniz varsa tek RAM'inizi sağ tarafa veya sol tarafa, önceki yerine değil de farklı yerine takın. Ayrıca sadece bir yuvası varsa cihazınızın RAM'i söküp tekrar takmanız da bazen sorunuzu çözecektir. Bakın RAM'leri söktük. Yine aynı RAM'ler, farklı bir RAM değil. Aynı RAM'ler. Tekrar yerlerine takıyorum şöyle. Burada dikkatli olun arkadaşlar. Ben çıplak ayak, şey, çıplak elle yapıyorum ama işimiz biraz acele. Şimdi açalım bakalım, RAM'leri dikkatli taktık. Cihazımızın şöyle şarj kablosunu takalım. Batarya sökük arkadaşlar. Başta söyleyecektim, unuttum. Bataryamı söktüm. Bataryayı sökün mutlaka. Ne olur ne olmaz. Cihazımızın şarj aletini taktım. Cihazımı açtım. Cihazımın açıldıktan sonraki ekran görüntüsü gelecek. Bir bakın uyarı ledleri yanmıyor şu anda. Uyarı ledlerimiz yanmıyor. Bakalım görüntümüz gelecek mi? Evet, geldi. Bu şekilde arkadaşlar sorunun çözümü bu. RAM'lerin yuvasından söküp tekrar takılması, farklı yerlere takılması. Bu işi yaparken batarya kesinlikle sökük olsun ki bir farklı bir zarar vermeyelim. Kolay gelsin.